Merhabalar, Romede kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda size Filmora eğitim setinde videolarda, yani Filmora'da video hızını ayarlamayı göstereceğim. Slow ve fast olmak üzere iki tane ayarı yapılabiliyor. Yani hızlı ve yavaş. Öncelikli olarak böyle standart bir tane video seçtim burada. Veya aşağıya çalışma alanıma getiriyorum. Gördüğünüz gibi bir tane video buraya eklemiş oldum. Çalışma alanından görebiliyorum. Daha sonra şu bölümde isterseniz sağ tıklayarak da yapabilirsiniz ama daha basit olması amacıyla buradan gösteriyorum. Burada gördüğünüz gibi speed butonu var. Buna bir kere tıkladığınızda videonuzun yavaş ayarını yapmak için mesela 0.5 ayarını yaptığınızda videonuz %50 daha yavaş hale gelir. Burada %25, burada %10 halinde daha da yavaşlar. Burada daha da yavaş, daha da yavaş derken böyle iyice videoyu yavaşlatabilirsiniz. Örnek veriyorum. Ben videoyu %25 daha da yavaşlatıyorum. Gördüğünüz gibi video çok yavaş bir şekilde ilerliyor burada. Şu pencerede görebiliyorsunuz. Videoyu durdurayım. Daha sonra bu hızı böyle şöyle yapabiliriz. Hızı tekrar ayarlamak istiyorum. Speed'e geldim. Slow hızını 0.5 de yapabilirsiniz. Tekrar aynı şekilde bu hız bölümüne tıklıyorum. Mesela hızı x2 olsun. Daha hızlı. Daha hızlı bir şekilde videoyu yönlendirelim. Gördüğünüz gibi iki katı bir şekilde video daha hızlandı. Bunu x4 yapabilirsiniz isterseniz. Şöyle hız bölümüne tıklayıp böyle mesela 8 yaptık. Daha da hızlandı ve videonun tabii ki süresi küçüldü. Gördüğünüz gibi videomuz çok hızlanmış bir biçimde oldu. Yani yavaşlatma ve hızlandırma ayarını şu butondan rahatça yapabilirsiniz. Videoyu bir kere tıklayıp böyle bu butona tıkladığınızda yavaşlatma ve hızlandırmayı şu slow ve fast bölümünde yapabilirsiniz. Normalde tıkladığınızda videonuz eski haline döner. Şuradaki altındaki normal yazısına tıkladığınızda videonuz eski haline döner. Yani ilk baştaki haline geri döner. Mesela belli bir bölüm hızlandırmak istiyorsunuz. Yine aynı şekilde keserek mesela nereden başlamasını istiyorsunuz? Yavaş yapmak istiyorsunuz. Mesela burayı kestim. Bunun sonu nerede bitsin? Mesela şurada bitsin. Videoyu kestim. Sadece şu bölümü hızlandırmak istiyorsanız bu bölüme bir kere seçiyorsunuz. Hızlandırmaya geliyorsunuz. Mesela burası yavaş olsun. 0.50 daha yavaş olsun. Mesela geliyor. Şurada devam edelim. Mesela trenimiz o bölüme geldiğinde yavaşlayacaktır. Gördüğünüz gibi. Sonra bu bölümden çıktıktan sonra daha da hızlanacaktır. Şu an takip ediyorum ve gördüğünüz gibi o bölümden çıkınca videomuz, yani o tren slow mode'dan çıkıp normal haline geri dönmüş oluyor. Bu videoda size yavaşlatma ve hızlandırma, video ayarlarını oynamayı gösterdim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Video işinize yaradıysa kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayınız.